Merhabalar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün yengecin hikayesini yazacağız sizlerle. Lütfen bu videoları ılık bir zihinle dinleyin. Sizden ricam bu. Fazla anlam yüklemeyin. Sadece bir hikaye gibi dinleyin. Başka ne diyecektim? Başka bir şeyler söylüyor muydum ben? Bu videoların ikinci kısmı bu ay gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü başka çekeceğim videolar var. Deste seç vesaire çekeceğim. Bilginiz olsun. Sanırım evet, söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi de genel kart alalım. Guardian at the Gate. <laughs> Eğlendim. Eğlenceli değil o kadar ama eğlendim. Guardian at the Gate. Şöyle kartımızı koyalım. Şimdi aslında Guardian at the Gate ile başlayabilirmişim. Koymaya gerek yok. Kapıdaki gardiyan arkadaşlar, bu kartın adı. Gördüğünüz gibi burada bir sanki bir sıkışıklık var ve orayı koruyan bir gardiyan var. Kapıda gardiyan. Ondan sonra yol daha da rahatlıyor aslında. Şimdi yengeç bir süredir böyle bir durumdaymış gibi gözüküyor. Yani sanki bir darlık içerisinde bir tip. Ne olduğu önemli değil. Ve onun için bir şeyin gelmesi gerekiyor. O darlığın çözülmesi için bu kapıdaki gardiyandan kurtulabilmesi ve daha ferah bir yola, daha ferah bir sürece geçebilmesi için kapıdaki gardiyandan kurtuluyor olması gerekiyor. Muş. Ki zaten bir yerde hikayeye de böyle başlıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi yengeç böyle sanki şey, bu benim bir tek bir dileğim var <laughs> Tanrı'dan kartım. Bir karakter gördüğünüz gibi ellerini kaldırmış ve sanki gökten bir şeyler bekliyor. Bir şeyler umuyor. Yani burada bir sanki bir dua durumu var gibi gözüküyor. Yengeç bir süredir bir şeyin yolunu gözlüyor. Şu gelse, şu gelse var ya her şey tamam yani. Şu gelse şu dar boğazdan çıkarım. Bu stresten, bu sıkıntıdan çıkarım. Rahatlarım. Ondan sonra işte burada rahatladığım için şurada da rahatlarım. Şöyle olduğu için böyle de olur vesaire gibi. Yengeç bir şeye belki biraz hatta bir nebze takmış durumda diyebiliriz. Çünkü şu karttan bazen, <clears throat> daha doğrusu şu kartı bazen şöyle görüyorum. Siz muhtemelen çok silik olduğu için göremiyorsunuz ama arkada sanki böyle silik figürler varmış gibi. Sanki zaman çok hızlı akıyor. Arkada bir şeyler, böyle insanlar geçiyor hızla falan. Öyle film sahneleri vardır ya. Karakterin biri böyle sabit durur, arkasından böyle hızlı insan kalabalıklara geçer. Sanki hayat geçiyor, günler, saatler geçiyor ama yengeç olduğu yerde duruyor çünkü o bir şeyi bekliyor. Yani o takıldığı bir şeyi bekliyor. Diyor ki sanki bu olsa her şey süper olur.
Ya da her şeyin süper olması için ilk başlangıç adım için o şeyin olması lazım ya da o şeyin gelmesi lazım ya da o kişinin gelmesi lazım, her neyse. Ve şimdi o şey geliyor gözüküyor. Büyük bir hızla ve Storm kartıyla bu iki kart bana şeyi çağrıştırdı. Burada hava olayları, durumları, bulutlar, fırtına bulutları falan olduğu için. Hani bazen şey diyoruz ya, keşke yağmur yağsa, keşke yağmur yağsa, keşke yağmur yağsa. Ya da kar yağsa, kar yağsa, kar yağsa diyoruz. Sonra yağıyor. Mesela geçen Şubat ayında yağan karda olduğu gibi en yanlış zamanda, en olmaması gereken zaman, en her şeyi mahvedecek halde ya da diyelim ki işte yağmuru bekliyoruz. Yağmıyor, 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 yağmıyor. İşte yağması lazım, yağması lazım, yağsın artık. Tam böyle yağmur yağıyor ama günlerce süren bir fırtına, bir böyle şimşekler, bir korkunç havayla geliyor. Yani hani beklediğimiz şey oluyor bir yerde ama bizim kafamızda hayal ettiğimiz gibi değil. Çünkü <laughs> en nihayetinde hava durumunu kendi can sıkıntımıza ya da ne bileyim keyfimize göre ayarlayamayız ya. Hani yağsın, sık sık yağsın. İşte çok hava karartmadan, ne bileyim çok şehir düzenini bozmadan yağsın. Hem baraj da olsun, hem yağmur yağmış olsun ama hem de o kadar hayatı etkilemesin. Yani hani bu şekilde neticesinde ince ayar siparişleri veremeyiz doğaya. Doğa bir şeyleri bildiği şekilde yapıyor. Burada zaten yengecin istediği o şey olmasını istediği şey, ihtiyaç duyduğu, bu olursa ancak rahatlarım dediği şeyle ilgili böyle bir tema var. Alchemy kartı çıkmış, simya kartı. Sanki böyle şey, doğanın elleri o bulutları olması gerektiği şekilde, o yağmur, o ferahlama, o bolluk, bereket neyse, olması gerektiği şekilde ve olabileceği şekilde ve olduğu zamanda ve olacağı zamanda ve olacağı şekilde düzenliyor, ayarlıyor elleriyle gibi. Onun kendince bir düzeni var. O insanların istediği şekilde, istediği zaman, onların işine gelecek şekilde yağmıyor. Çünkü aslında şöyle bir şey var. Yağmur yağarken ay yağayım da insanlara bir şey olmasın diyerek yağmıyor en nihayetinde. Yani o bizim kendimizi evrenin ya da ne bileyim doğanın merkezine koymamızla <laughs> alakalı bir şey. Her neyse, yengeç için de böyle bir şey oluyor. Olmayan bir şey, belki beklediği bir şey, belki işte ses çıkmayan bir yer, biri. Bir anda olaylar hızla gelişiyor gibi gözüküyor. Bu böyle bir insandan ziyade daha çok iş güçmüş falanmış filanmış gibi bir şey gibi geliyor bana. Olaylar birden hızla bir böyle şimşekli, gürültülü fırtına tadında hızla gerçekleşmeye başlıyor gibi gözüküyor. Ve bu yengeci Ten of Fire'la hızlı bir rutine sokuyor. Yani hemen hemen çabuk işte yapman gereken şeyler hemen.
Hızla halledilmesi gereken şeyler, hızla kapatılması gereken şeyler, hızla toparlanması gereken şeyler. Yani yengeç duruyor, duruyor, duruyor. Sonra birden bu sefer de yani bir ayarsız bir duruş var orada. Sonra da ayarsız bir hareket, ayarsız bir hız, ayarsız bir sanki stres var. Yani kısmına gelmeden önce şu kartı da söyleyeyim. Ve Three of Air'le belki diğerleri bu yağmurun tadını, benim şimdi yağmur olarak ifade edeceğim. Siz durumunuza göre alın. Şeyin tadını belki bir araya gelip çıkarabiliyorlar. Ama o yağmur yengecin o kadar çok şey yapmasını gerektiriyor. Birden onu öyle bir sorumluluk, iş güç haline sokuyor ki yengeç diğerleriyle bu anın tadını dahi çıkaramıyor. Gibi bir durum var. Yani şöyle bir şey, beklenen şey geliyor ama o da aslında bütün sinir stresi, sıkıntıyı, problemi alıp götürmüyor. O da başka yeni şeyler getiriyor. Fakat bence yengeç için bu durum son. Yani Transformation kartıyla sanki yengeç bu olayla birlikte şey diyor sanki. Ya oturup şeyi düşünmeye başlıyor sanki. Kendine bakıp, kendine bakıp da Türkçe'de negatif kullanılan bir şey. Halbuki onu kastetmiyorum şu an. Ya sanki bütün bu karmaşanın içerisinde yengeç durup şey diyor. Ya ben her seferinde şu şey olsa bütün sorunlarım çözülecek, her şey yoluna girecek, her şey toparlanacak diyorum. Er geç o şey geliyor. Ama ya bana göre çok geliyor, gelmesi gerekenden daha çok geliyor, gelmesi gerekenden daha hızlı geliyor. Ya gelmesi gerektiği zamanda değil, daha uygunsuz bir zamanda geliyor. Günün sonunda o beklediğim şey hani olunca da benim sorunum, sıkıntım bitmiyor ve ben bunu defaten, defaten, defaten yaşıyorum bir yerde. Neden böyle oluyor? Yani burada bir yanlışlık mı var? Tüm bu döngüler, yani sürekli olan bu şey, işte yengecin bir şey beklemesi, o şeyin gelmesi ama işte ya yanlış zamanda gelmesi ya çok gelmesi. Tam yengecin istediği böyle kıvamda, ayarda bir biçimde gelmiyor olması. Çünkü gelmeyecek, öyle bir geliş hiçbir şeyde yoktur. Ve yengecin her seferinde istediği şeyden, belki istemekten pişmanlık durumuna düşmesi. Yani keşke istemeseydim deme noktasına düşmesi onu dönüştürüyor gözüküyor. Aslında onu dönüştürüyor gözüküyor. Nereye doğru? Sun kartına doğru, güneş kartına doğru. Yani belki bir şeyleri beklemektense, daha doğrusu şöyle anlatayım Nine of Air'le. Hayatı yani kendimiz dışındaki diğer şeyleri, şu insan şunu tam şu zamanda yapsaydı, şu iş şöyle olsaydı, bu böyle olsaydı, şu şöyle olsaydı ben okeydim işte falan.
Bunu yönetmeye çalışmaktansa sürekli, bunun yoruculuğundansa sadece kendimize odaklanmak en iyisi. Yani biz ne yapıyoruz? Biz ne yapabiliriz? Biz ne yapmak istiyoruz? Belki sadece buna odaklanmak daha iyi. Tüm bu olaylar, tüm bu böyle tekrarlayan bir şeymiş gibi hissediyorum yengecin hayatında. Yengeci günün sonunda böyle bir noktaya getiriyor, getirecek, getirmeye de devam edecek hatta. Belki yengeç sonunda şeyi idrak edecek bu kendi hikayesinde. Belki bazen kapıda bir gardiyanın duruyor olması iyidir. Yani belki her engel, her olmayan şey o kadar da kötü değildir. Onların olmuyor olması. Belki olmayan şeyleri zorlamaya gerek yok. Çünkü belki olduğu zaman, yani her istediğimiz şey olduğu zaman bize mutluluk getirecek diye bir şey yok. İnsan genelde tam olarak neye ihtiyacı olduğunu hiçbir zaman tam anlamıyla bilmeyen bir canlı. O yüzden belki bazı şeyleri zorlamaya, kapıdaki gardiyanı ortadan kaldırmaya çalışmaya gerek yok. Çünkü bazen de akış çok hızlı geliyor. Çünkü burada dediğim gibi bir şey olmayıp olmayıp sonra çok hızla böyle şey gibi işte yani kuraklık, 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 kuraklık. Sonra günlerce gök gürültüsü, yağmur, böyle sel götürecek kadar yağmur. Ondan sonra yani böyle sele sebebiyet verecek sıkıntı. Çok hızlı bir akış. Ve dediğim gibi bu yengecin hani değil süreçten nemalanmak, tadını çıkarmak, aksine onu daha da sıkıntıya, daha fazla sıkıntıya sokuyor gözüküyor. İşte bazen dediğim gibi kapıdaki gardiyan iyidir. Hani bazen bir şeylerin olmaması ya da beklediğimiz zamanda olmaması ya da beklediğimiz hızda olmaması iyidir gibi bir noktaya doğru gidiyor yengeç. Şimdi son olarak bir tavsiye kartı almak istiyorum. İki tane geldi. Çaresiz bir vaziyetin içerisindesin ve bir çıkış yolu arıyorsun. İşte tam olarak bu. Yani <clears throat> yengeç dediğim gibi bir şeyin içinde sıkışmış durumda. Yani bir sıkışıklık halinde ve çıkış yolu olmak için belki bu sefer şu beni kurtarır. Şunu şöyle yaparsam olur belki. Belki bu gelirse sorunlar çözülür. Dediği şeyler onu kurtarmıyor. Daha çok ortalığı karıştırıyor gözüküyor. Uyum ve denge çok güzel ya gerçekten. Uyum ve denge bir çift ayakkabı gibidir. Bu aralar dengeye ihtiyaç duyuyorsun ve bunun için çevrendeki bazı kişilerle, durumlarla uyumlu hareket etmelisin. Dolayısıyla bu çaresizlik halinden çıkmak için etrafı kontrol etmeye, yönetmeye ya da şöyle olsaydı olacaktı, böyle olsaydı olacaktı demek yerine aslında akışa uyumlanmak, akışta ne geliyorsa onunla birlikte hareket etmek. Aynı şey gibi işte gece olduğunda uyumak, gündüz olduğunda uyanmak gibi. Doğanın ritmiyle bir yerde, hayatın ritmiyle hareket etmek aslında ikizden nereden çıktı ya? Yengeci o çaresizlik vaziyetinden daha rahat çıkaracak. Çünkü o zaman diğerleriyle bir olduğunu, hayatla bir olduğunu hissedecek, destek aldığını hissedecek, yalnız olmadığını hissedecek. Aslında o zaman o çaresizlik halinden çıkacak ama şartları kendi istediğine yontmaya çalıştıkça daha da daha da daha da sıkıntı yaşıyormuş gibi gözüküyor yengeç. Evet arkadaşlar. Bugünkü hikayemiz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.